Merhabalar. Covid-19 nedeniyle online eğitime geçtiğimiz şu günlerde biz eğitimcilerin epey işini görebilecek bir ürün satın aldım. Bu ürün Wacom firmasına ait CTL-672N isimli grafik tablet. Bu bayağı tutulan bir ürün. Bu yüzden bunu satın aldım ve kargodan geldi. Ama malum bunlar Çin'den geldiği için önlem olarak en azından tedbirimizi aldık virüse karşı. Şimdi bunun kutu açılışını yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi aynen bu şekilde geldi. Bunu şimdi ismini vermeyeceğim, bir online alışveriş sitesinden satın aldım. Evet, dışına bu şekilde CD'si yapıştırılmış şekilde ürün geldi. Bu bir tarafı, bu da diğer tarafı. One by Wacom diye geçiyor. Evet, şimdi bunun açılışını yapalım. Şimdi herhalde ilk önce bu kırmızı kutuyu çıkartacağız. Şöyle tutalım. Bakalım. Ha, burada yapışkanı varmış. Şunu alalım. Evet. Şu dış kabını bir ayıralım. Evet, içerisinden yani bu kutu çıktı. Şimdi bu kutuyu açalım. Evet, açtığımız zaman grafik tabletimiz karşımızda. Şimdi bir ara dezenfeksiyon yapalım. Ondan sonra bakalım neler var içerisinde. Evet, boyutları beklediğimden biraz daha büyük geldi. Evet, bu tabletin kendisi grafik tablet. Onun altında da bu şekilde bir tane bağlantı kablosu gözüküyor. Bir tane kalem var. Pilsiz olduğu söylenen bir kalem. Şu bağlantı kablosu ve beraberinde bahsettiği 4 tane de yedek uç deniyordu. Herhalde burada 3 tane var. 4 uçla beraber diyordu. Bir tanesi takılı, 3 tanesi de yedek olarak gelmiş. Bu micro USB kablosu bilgisayar bağlantısı için. Ondan sonra bu kalemi dedik. Bakalım bir de ortada ne var. Ortayı da açtığımız zaman evet, ortada ufak bir not varmış bu şekilde. Başka da şu an kutunun içerisinde bir şey gözükmüyor. Evet, kullanımı ile ilgili ilerleyen günlerde tekrardan yeni bir video çekeceğim.